Merhabalar, bugün sizlerle bilmediğim bir şey yapıyorum, deniyorum. Gördüğüm kadarıyla bunun içindeki şeyi dökmemiz gerekiyor. Sonra fışkıracaktı ama biz öyle yapamadık. Çünkü biz LOL'ü önceden açtık. Tabii ki de işin dışına getirdim. Çünkü benim işim bu, sakarlık. Tekrar merhaba diyorum. Ve kameramıza hoş geldin.
Hoş bulduk. Şu an ne yapıyorsun Başak Asya?
Ne bilmediğim şey dedim ya.
Bilmediğim bir şey ama ben de bilmiyorum. En azından bir ucundan yakalamamız lazım bilgiyi.
<laughs> Ben de bilmiyorum.
Evet. Şu an bilmediğimiz bir şey üzerinde çalışmaya devam ediyoruz.
Evet.
Çalışmalarımız hızla devam ediyor. Belki bu video bir başlangıç olabilir. Ama bu devamı gelecek anlamına da gelebilir.
Bu da babamdan bir video gibi oldu.
Evet. Benden değil ya, senin videon. Ben sadece iç ses mi?
Dış ses.
İç ses mi? Dış sesim o zaman.
Dış ses. İç ses benim.
Evet. İç ses sensin, dış ses benim. Annen öbür ses.
Annem <laughs> Annem sıfır ses.
Annen şu an ses vermediği için konunun dışında.
Şu anda morumsu, mavimsi bir şey çıktı. Bunlar bir türlü çıkmıyor dışarıya.
Arkadaşlar bunu evde deneyin. Deniyorsanız da kesinlikle halının üstünde deniyorsanız altına bir bez serin. Başak Asya öncelikle öyle yaptı. Bezini serdi. Daha sonra tepsisini aldı.
Ama bunun için bir LOL kutusu lazım. O bir LOL serisinden çıkıyor. Haberiniz olsun, bunu yaptıktan sonra ya banyo ya da elinizi yıkayın.
Tamamdır. Gerekli bilgileri de verdikten sonra ne olduğunu bilmediğimiz şeyi yapmaya devam ediyoruz.
Evet.
Bu bir boya mı, su mu bilmiyoruz. Ama yapmaya devam ediyoruz.
Boyalı su galiba.
Evet, mantıklı, su ve boya birleşirse boyalı su olur.
3 yaş ve artı olduğunu biliyorum.
3 yaş artı. Yani 3 yaşından küçükler bu oyuncakla oynayamaz.
Oynayamaz.
Evet, şimdi olmasını bekleyeceğiz. Videomuza burada ara veriyoruz.
2 saniye.
1 saniye. Ve
<laughs> Hayır.
perde.
Bu ikinci video, haberiniz olsun. 2 gün geçti arada.
<laughs> Video içinde 2 gün geçirdik.
İyileştirdik.
Evet arkadaşlar.
<laughs> Evet.
Kral Şakir gibi oldu biraz ama olsun.
Onu izliyor musunuz? Linkini bırakıyorum.
Nereye?
Aşağıya.
Aşağı mı? Hani aşağıda yok. Aşağıda sol tarafın, sağ tarafında makas var.
YouTube'daki aşağıya diyorum.
Aa tamam, bırakalım o zaman. Hangi bölümü bırakacağız?
Direkt kanalın linki.
Tamam, kanalın linkini bırakalım. Oradan kendileri videoyu seçsinler. Biz severek izliyoruz. Onlar da izleyebilirler.
Yani bu video bitmiştir, son hali.
Tebrikler. Ne olduğunu bilmediğimiz şeyin ismini boyalı su koyduk. Evet, boyalı su nasıl yapılıyor? Az önce size gösterdik. Siz de evde deneyin.
Dene.
Tamamen size kalmış nasıl deneyeceğiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.